Selamünaleyküm arkadaşlar. Gazze'de katliam var. Ateistler diyorlar ki madem Allah var, madem gücü yetiyor, madem görüyor, niye o zaman Gazze'ye müdahale etmiyor diyorlar. Yani onların mantığına göre Allah bunu görüyorsa, gücü de yetiyorsa, buna müdahale etmiyorsa o zaman Allah haşa yok diyorlar. Bu kafadalar. Ben de onlara diyorum ki ey ateistler, dünyada insan yok mu? 7 milyar insan var denmiyor mu? Bu insanlar bu katliamı görmüyor mu? Bu insanların bu katliamı durdurmaya gücü yetmiyor mu? İstese bu insanlar durduramazlar mı? Durdururlar. O zaman sizin dediğinize göre bu insanların gücü yettiği halde, bu insanlar bu katliamı gördüğü halde yeryüzünde insanoğlu diye bir şey yok. Hayvanoğlu hayvanlar yaşıyor. Sizin mantığınıza göre böyle olmuş oluyor. Allah Azze ve Celle katliamdan razı değil, tecavüzden razı değil, hırsızlıktan razı değil. Sade bunlardan değil, Allah Azze ve Celle kendisine iman edilmemesinden de razı değil. Sizin haşa Allah yok demenizden de razı değil. Ama Allah bu kadar razı olmadığı şey yeryüzünde yapılıyor. Bunlara müdahale ediyor mu Allah Azze ve Celle? Size müdahale ediyor mu? Haşa siz Allah yok diyorsunuz. Size müdahale edip sizi durduruyor mu Allah? Hayır, durdurmuyor Allah Azze ve Celle. Niçin? Biz imtihanda olduğumuz için imtihana girmiş bir çocuğa aa onu sil, bu yanlış doğru bu, bu yanlış doğru bu, bu yanlış doğru bu diyerek tüm doğruları sen yaptırırsan bu imtihanın ne anlamı kaldı? Bu çocuk imtihanda olmuş oldu mu? Hayır. Onun için biz bu dünyada imtihandayız. Allah bize müdahale etmiyor. Mükafatımızı ve cezamızı ahirette verecektir.